Herkes beni bıçaklarken sustum, kanımı sildim. Bir kişiye tutundum, son dalımdı, ona bindim. O kaldı sandım yanımda, dünya durdu bir an. Sonra o da gitti, işte orada çöktü tavan. Hayatımı kaybettim, haritam yok geri dönmeye. Her günüm karanlık, güneş küstü gökyüzüme. Dakikalar ağır, saniyeler boğazımda. Gözyaşlarım boğar beni, duramaz ansızın.
Bir tek o vardı, o da gitti. Işık sandım, karanlık bitti sandım, yetmedi. Herkes vurdu, ben sevmeyi seçtim. Şimdi elimde anılar, cebimde sessizlik.
Kardeşim gibi sevdiğim kızdı. Yanlış sandı, hoşlandığımı düşündü. Gerçek orada parçalandı, bu yalandı. Rol yapmadım, oyun kurmadım. Sadece sevdim, yanındayken mutluydum. Ona saygı duydum. Kararı kesindi, içim paramparça olsa da dilim sessizdi. Zorlamadım, kal demedim, çekildim geri. Sevmek bazen gitmesine izin vermekti.
Bir tek o vardı, o da gitti. Işık sandım, karanlık bitti sandım, yetmedi. Herkes vurdu, ben sevmeyi seçtim. Şimdi elimde anılar, cebimde sessizlik.
Rüyamda mutluyum, yüzümde gerçek gülüş. Kazık çakanları görüyorum, umrumda değilmiş ama uyanıyorum. Bu oda soğuk, bu hayat ağır. Gülüşüm yastıkta kaldı, burası yine zarar. Hayatımı kirlettim belki, ellerimiz dolu. Yeni yıl iyi gelir diyorlar. Bana pek umutlu, mutlu olmak zor gelir. Üzgün kalmak kolay, acıya alıştım. Mutluluk bana yabancı olay.
Işık yok, yol yok, işaret yok. Takvimler değişir, içimde aynı boşluk. Yeni günler kapıyı çalar, ben açmam. Gülüşler yabancı.
Sessizlik bana ait, hep böyleyim. Bir savunma değil, bir tespit. Ve bu gece kendimden kaçmıyorum. Sadece ışığı söndürüyorum. Işığı söndürüyorum.